Hayat kısadır, ölüm yakındır. Kim kaldı ki bu dünyada? Yani kanallar kazık mı çakacak? Nerede atalarımız, nerede babalarımız, nerede dedelerimiz? Bel nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Hepsi gitmediler mi? Gittiler, öldüler. Biz de gideceğiz. Ve yaptıklarımızın hesabını tek tek orada Allah'a vereceğiz. Bakınız, dünyaya gelişimiz bizlere sorulmadığı gibi vallahi gidişimiz de, dirilişimiz de bizlere sorulmayacak. Neden? Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Yüce Allah'ın iradesidir. O açıdan birçok ayette Allah diyor ya, فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Nereye gidiyorsunuz? Bu gidişiniz nereye diyor? Zaten gelişiniz sizlere sorulmadığı gibi gidişiniz de, dirilişiniz de sizlere sorulmayacak. Çünkü sizin iradenizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Kardeşlerim, kardeşlerim, Allah için, Allah için, Allah için söylüyorum. Hakkıyla Allah'a kulluk edelim. Bakın bugün varız, yarın yokuz. Yarın يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar, ne mallar hiçbir şey fayda vermez. Ancak sağ salim, şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna giden o kişi kurtulacaktır. Es'alullahul azim ve Rabbul arşi kerim en yaghfir lena zunubena ve yukaffir anna seyyiatina ve yetevaffena ma'al ebrar. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım ya Rabbi, Ya Rabbi askerlerimize yurt savunmasında onlara güç ve kuvvet nasip eyle. Havada, karada, denizde, her yerde nusretini, yardımını onlardan esirgeme Allah'ım. Ya Rabbi vatanımızı düşmanların çizmesiyle çiğnetme Allah'ım. Bizleri vatansız bırakma Allah'ım. Vatanımızı da bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.